E, faiz karışmış, içine faiz karışan mirası alabilir miyiz? Demiş.
E şimdi bu mirasın ekseriyetine bağlıdır. Eğer ekseriyeti helaldansa alabilir. E, yok efendim, ekseriyeti faizden ve haramdan olduğu kesinse almamalıdır. Ama kendi çok zor durumda, muhtaç ise, fakir zarur, fakr-ı zaruret içinde ise, e, zaten e, efendim aç açık ölecek gibi bir durumu varsa ona e, bu düşer. E, geneli, ekseriyeti e, faiz olduğunu bilse bile o zaman helal kısmına niyet eder. Yani ekseriyeti değilse normal şartlarda alır. Haram faiz değilse. Ekseriyeti faizse, miras kalan da çok büyük zaruret içindeyse o zaman helal kalanına, yani bir kısım da helal ya, o zaman ne düşünür? E, helalına niyet ettim ben. Helal kısmından alıyorum'a niyet ettim der. Böylece efendim helalına niyet eder. Alır. Ama hepten aç açık, yani domuz eti yiyecek kadar ölüme mahkum bir durumdaysa hepsi haram olsa da alır. Çünkü neden? O zaman e, zarurete düşen adam zaten ölmeyecek kadar domuz eti de yiyor. O fakire o zaman helal.